Her yarışta biliyorsunuz bir ipi göğüsleyen olur. 500 tam puan alarak Türkiye birincisi olan öğrencimiz Ahmet Nihat Emeksiz.
Ya gerçeği söylemek gerekirse hep beraber arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz beraber aramızdan bir birinci çıkacağını bekliyorduk. Ama yani bu beklenti kimin olacağını bilmiyorduk. Yani biz arkadaşlarımızla çalışmaya devam ediyorduk. Her zaman okulumuzun başarısı, kendi bireysel başarılarımız için çalışmaya devam ediyorduk. Tabii bu birinciyi biz tahmin edemezdik. Bu ben oldum. Tabii bunda akrabalarımızın, öğretmenlerimizin, ailemizin, okulumuzun, Aziziye Koleji'nin, FEM dershanesinin, özellikle dershanemizdeki hocalarımızın, bütün hepsinin çok büyük katkıları var, çok büyük emekleri var, çok büyük duaları var. Yani bu birinciliği yalnızca kişiye mal etmek olmaz. Çünkü bu herkesin başarısı yani bizimle beraber olmuş bütün hocalarımızın, arkadaşlarımızın, hepsinin başarısı, ailemizin başarısı, bizi bir araya getiren insanların başarısı. Çünkü burada tek bir kişi etrafında dönmüyor. Hep burada bir tablo var, bir manzara var. Kimimiz bu manzarada göl, kimimiz dağ, kimimiz martıyız. Ama bu manzarayı bir araya getiren hocalarımız, ailemiz, okulumuz, dershanemiz. Hepsine teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım. Dershaneye tabii son 2 senedir FEM dershanesine gidiyorum. 8. sınıf sürecinde de, SBS sürecinde de Anafen'e gitmiştim. Ona da 4 sene gitmiştim. 8. sınıfta da 500 tam puan aldım. Tabii bunun üzerinde de Anafen'in çok büyük etkisi vardı. Tabii hocalarımız da okulda bazen hocalarımız yardımcı olamadığı yerlerde FEM'deki hocalarımız, dershanedeki hocalarımız bize yardımcı oluyor. Onlarla beraber daha bir sorularımıza cevap buluyoruz. Daha bir eğitim olanağı buluyoruz. Yani biz okulumuzda göremediğimiz küçük ayrıntılar tabii. Küçük ayrıntıları dershanede tamamlıyoruz. Büyük olarak konuları tekrar ediyoruz. Konuları tekrar da çok önemli tabii bu süreçte. Yani dershanemizin şöyle, öğretmenlerimiz, dershanedeki, okuldaki öğretmenlerimiz bizi zaten takip ediyordu. Ama bir de dershanedeki öğretmenlerimiz takip edince, onlar bizimle beraber olunca çok daha iyi oldu. Çünkü bir kişinin takibiyle yalnızca olmuyor. Dershane gibi bir kurumun varlığı bize çok yardımcı oldu bu süreçte. Bunu böyle söyleyebilirim dershanemize payı.
Şimdi başarı bekliyor muyduk? Başarı bekliyorduk işin gerçeği. Hani benim oğlumdan bekliyordunuz derseniz oğlumdan beklemiyordum. Beklemiyordum derken şu manada beklemiyordum. Kolektif çalıştıkları için hani az önce daha işte tepe nehir örneğini verdi oğlum. Orada bir gruptu bunlar. Gerçekten güzel bir aralarında bir ahenk vardı. O ahenkte çok güzel taşlar yerindeydi. Birbirlerine çok güzel yardımcı oluyorlardı. Ben işin gerçeği diğer arkadaşların da bu başarıyı yakalayacağını biliyordum. Ama dediğim gibi ben çok sürpriz olmamakla beraber o arkadaşlarının da desteğiyle beraber olduğu kanaatindeyim. Tabii bu Tek sac ayak değil, üçlü sac ayak diyelim. Dershane, okul ve aile işbirliğiyle beraber güzel bir ahenk içinde oldu bu çalışmalar. Yani biz tabiri caizse doktorun verdiği reçeteye uyulması gibi biz öğretmenlerimizin verdiği gerek dershane gerek okul öğretmenlerin vermiş olduğu direktifler doğrultusunda biz elimizden geldiği kadar çocuklarımıza yardımcı olduk ve inşallah onlar da bu başarıyı gösterdiler. Hepsini ben yani dershaneyi, okulu, yöneticilerini, velilerimizi hepsini tebrik ediyorum. Yani Erzurum'umuzdan böyle bir başarı çıkması bizi ayrıca gururlandırdı.
Karşıya bakalım inşallah.
Sen bana giriyorsun.
Evet. Sen şöyle dur.